Merhaba. Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda yine mantar avına geldik. Mantar avındayız. Güzel bir ortamdayız. Çamlık alanlarda ve gölgelik alanlardayız şu an. Çünkü sezon kuru gidiyor. Kuru gittiği için daha böyle nemli alanları arıyoruz mantarları avlamak için. Şu anda bir meraya geldik. Bakalım birkaç burada gli gli mantarı gördüm. Çok küçük karakulak da diyorlar bunlara. Şöyle göstereceğim size. Şurada şöyle şurada bir tane var. Bunlar küçük oluyor. Şöyle çok güzel. Şunlar yabani mantarlar. Bunlar kesinlikle alınmaması lazım. Şurada da var. Şöyle güzel bir mantar. Şurada da var. Şöyle 4 tane mantar bulduk. Bakalım başladık. Güzel bir gün olacak. Burada da yine yabani mantarlar. Yine gri gri mantarları. Bunları hayvanlar yemiş. Börtü böcek yemiş. Onlar da sonuçta bir şekilde doğadan besleniyorlar. O yüzden bunun ne yediğini bilmediğim için almayacağım. Şurada var. Evet. Şurada bir anne bir yavru var. Oo, çok güzel ama. Çok güzel. Şurada da. Bunu tabii kanlıca gibi çok koklamıyoruz. Kanlıca daha başka.
Evet. Burada da börtlen. Elime battı. Şurada. Aslında doğada her şey var. Şöyle dereye gireyim. Tabii biraz mayhoş. Burada bir elma var yabani. Daha olgunlaşmamış. Şurada bir eski dere yatağı var. Şu anda burada dere akmıyor ama şu anda hayvanlar in olarak kullanıyorlar. Biraz daha hayvan eşmiş. İn var orada. Aa, bak, söbelen mantarı. Burada bir tane söbelen mantarı var. Şöyle. Söbelen mantarı şöyle bir halkası vardır. Şurasında. Güzel bir mantar bu da. Bunu alalım. Şansımıza çeşitli mantarlar bulacağız bugün. Hedefimiz kanlıca ama daha kanlıca bulamadık. Çünkü daha alt kesimlerdeyiz biraz daha. Hani aslında kontrol amaçlı geldim. Şu boğaza doğru gideceğim oralardan. Mutluyum. Evet, yolda bir su gördük. İçelim.
Şu anda daha farklı bir yere geldik. İlk gittiğimiz yerde rakım 1085'lerdeydi. Karayaka dağlarındaydık. Şu anda oradan ayrıldık, bir 30 dakikalık, 35 dakikalık bir yol yaptık. Şu anda çok farklı bir yere geldik. 1000, 1200'lere yakın bir yere geldik. Orman o kadar güzelleşmiş ki. Yani turuncu renklerle yeşil, kahverengi tonda çok güzel bir oluşum var. Böyle bir orman yolu. Buradan yürümek istedim. Şöyle değişik mantarlar var. Çok güzel bir ortam. Aşağıda orman sesleri var ormancıların. Kışın güzellikleri. Artık bunlar kış geldiğin çiçeği. Şurada bir tane söbelen mantarı.
Bu da aslında buna dede böğürten de söyleniyor. Dede böğürten mantarı. Şu da açmış hali. Şurada halkasını görüyorsunuz. Bıçak yanıma almadım. Daha doğrusu iki mantar görünce açmak istemedim. Şöyle güzel bir mantar. Evet, yaylaya geldik. Yaylada da bir yayla evi var burada. Birkaç tane yayla evleri var. Çok güzel. Salıncak gördük. Bakalım bir bineyim. Deneyimleyeceğim bakalım. Deneyimleyeyim. <laughs> Yani bizi tartar mı bilmiyorum ama bakacağız. Evet. Şöyle. <laughs> Komik miyim biraz?
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Yanlış tarafa sallanıyorum galiba. Harika. Güzel yani, bir şey söyleyeyim mi? Çok da ergonomik yapmışlar. Yani şu an bütün vücut hatlarım o kadar rahat ki ya, dinlenmelik. Yani düşünen çok güzel tasarlamış. Harika. Yaylalar başka ya. Yaylalar başka. Şuralarda harika. Manzarası çok güzel. Evet. Yamaha Delight motorumuzla geldik buralara. Şurada da bir mantar var. Evet, motorumuzun maşallahı var gerçekten. Yalnız şu güzellik görülmeye değer. Burası İnönü Yaylası. Sakarya'nın İzmit'le arasında kalıyor. Güzel bir yayla. Kamp alanı kurmak için, piknik yapmak için, ormanda doğa yürüyüşleri için çok güzel. Küçük yayla evleri var. Buralarda koyun otlatan çobanlar var. Ve bazı buranın köklü yerlisi olan insanlar zamanında ev yapmışlar. Güzel bir yer. Doğayı temiz tutmak istiyorsak gerçekten çok sahip çıkmamız lazım. Güzel. Şimdi mantara dalacağım ormana. Evet. Ormana girer girmez karakulak mantarı gördüm. Karamal kadın. Bıçağımızı açıyorum şu anda. Kökünden geldi. Çok güzel bir mantardır bu arada. İstiridye mantarını anımsatır ama istiridye mantarından daha kuvvetli bir mantar. Mal kadın, yani aslında bal kadın diyorum ben. Çok mal kadın denmesi hoşuma gitmiyor. Çünkü kadınlarımıza haksızlık olduğunu düşünüyorum. Neden böyle bir isim koyulmuş onu da anlamış değilim. Çok güzel ama bu biraz kurtlanmış mı? Bilmiyorum. Şöyle hemen biriktireyim. O şurada da güzel bir öbek var. Şöyle şunları çekelim.
Ah, harika ya. Harika. Şöyle. Burası her zaman mantar yapıyor. Herkese de yetecek kadar mantar var. Şöyle. Şurada da var. Bunun kokusu da güzeldir. Şurada bir terlice çıkmaya başlamış. Şunlar da sahte kanlıca bakın. Burada aynı turuncuyu anımsatıyor. Ama burada insanlar bunu alabiliyorlar. Şöyle daha farklı bir mantar. Biz kullanmıyoruz. Sepetimi alayım. Bunu doldurayım şöyle. Bunu gördünüz. Daha ilk dalar dalmaz neredeyse sepet doldu. Çok bereketli bir mantardır. Harika. Gezmeye devam bakalım. Evet, bugünkü ilk kanlıcamız. Bu da kurtluğa benziyor. Bayağı kurt yürümüş. Oo, şunun rengine bak. Şunun rengine bak. Evet. En sevdiğim mantar. Hemen koklayalım. Terliceler. Bunlar biraz daha büyüsün, öyle alacağız. Bir tane daha. Evet. Sepetime koyayım şöyle. Şöyle maşallah doluyor doluyor. Evet, şöyle bir mantar gördüm yine.
Bir mantar için neler yapıyoruz değil mi? Ama burada işte çok önemli. Bunu çektiğim zaman burada yuvasını buluyoruz. Şöyle Allah. Yani mantar oluşumu için her şey var. Taptaze. Şöyle kontrol edelim. Burada da yavru var. Bakalım hala. Evet. Sepetimiz bayağı doldu. Bunu da yeni. Bunu bir hayvan yemiş. Bunu almayacağım. Şunu alacağım sadece. Evet, girdik. Yaklaşık bir 45 dakikada sepetimizi doldurduk. Sepetimiz burada. Kanlıca bulduk. Karabal kadın bulduk. Gılgılı mantarları bulduk. Güzel bir av oldu. Şimdi bir şeyler atıştıralım. Belki çay da yaparız. Akşam üzeri yayla daha soğuk olmaya başladı. Motorla geldiğimiz için bakalım duruma göre takılacağız. İleride bir su başı var. Su başına doğru gideceğiz. Yayla suyu. Oo, buz buz. Buz. Kesim var ormanda. Büyük ağaçları kesiyorlar. Büyük gürgenleri, köknarları. Güzel bir yayla.
Cevizler hazır. Gel gel. Her zaman bir köpek geliyor. Her zaman. Gel oğlum gel gel gel. Gel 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 gel. Gel seveyim seni. Bu biraz yabani. Bir arkadaş daha geldi. Köpek çok dost canlısı gözükmüyor. Al oğlum. Hayvanları besliyoruz. Yesene oğlum. Hayvan ekmeği yemiyor ya. Bu ne yiyor ya orada? Allah Allah, bir şey yiyor mu şu an? Resmen çimen yiyor. Şimdi bazı köpekler trüf mantarı bulur derlermiş. Allah Allah, hayvan resmen
Sen şunları bir doldursana.
çamuru çıkarttı, çamur yiyor yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mantar topluyor musunuz?
Evet.
Ya mantar biz de topladık da hangisi zehirli hangisi pek bilmiyoruz.
Yanınızda mı?
Yok. Bir bakabilir miyim sizin mantarınıza? Nasıl? Ne tür?
Yani ben baksam daha iyi olur.
He. Ya bir şey
Ama yani ben size ancak şu an iki tür gösterebilirim.
var ya, bu şey var, top olanlar mesela. Onlar arkadaş dedi ki güzel dedi, onlar zehirli falan değil ama şu şeyde güneşin gördüğü şeyler, bu top yuvarlak olanlar. Beyaz.
Şöyle gelin.
İki tür var burada değil mi?
Şu an iki tür var. Bu kanlıca.
Hmm.
Bu da kara malkadın dediğimiz.
Bu kanlıca şey mi normal meşhur? Bu güzel, çok lezzetli oluyor bu ya. Değil mi?
Evet, kanlıca.
Kastamonu falan yöresine o aynı çeşit değil mi?
Evet, aynen. Aynen. Köknar kanlıcası bunlar.
Güzel oluyor. Hmm, güzel.
Bunlar da kara malkadınlar.
Hmm.
En altta da grigil dediğimiz küçük yuvarlak mantarlardan var. O şu an burada gözükmüyor.
Hmm. Aynen.
Değil mi? Diğerleri şey. Mesela üzerinde mesela kırmızı noktalar falan onlar kırmızı onlar zehirli değil mi?
Sizin bir de Hayır, o sinek mantarı.
Hmm.
O sinek mantarı zehirli bir mantar değil aslında. Çok zehirli değil.
Hmm.
Ama şey var, zararı var.
Ha.
Halüsinasyon falan gördürüyor.
Ha, ha, ha.
Bayağı kafayı uçuruyor.
Ha.
İyi bir mantar değil zaten, tüketilmiyor.
Bizim şey arkadaş dedi şurada topladık şöyle bak şu çimenlerde geride falan. Top böyle.
Top altı böyle çikolata renginde mi?
Yok hayır hayır. Tamamen beyaz. İçi de beyaz.
İçi beyaz olmaması gerekiyor.
Kalınca
Şimdi normalde çimen mantarı var.
tamam.
Kültür mantarının aslındaki gerçek halidir o. Orada
Bu şey komple tam böyle kapalı komple hep etli yani böyle bu şekilde değil mantar.
bakın gene söyleyeyim. Beyaz mantar olup top halindeyse, yani beyaz mantar top halindeyse, altı da alt rengi çikolata renginde değilse, açık kahverengilik yoksa o mantar düzgün bir mantar değildir söyleyeyim.
Hmm.
Ama altı çikolata rengi deseniz direkt çimen mantarı diyecektim ben size.
Tamam. Ama benim dediğim böyle açık değil ya mesela bak şu bu tarz değil böyle komple komple evet.
Vallahi birazdan böyle ben motorla gideceğim. Eğer o taraftaysanız bakarız isterseniz.
Ha, ha. Ha, aynen eyvallah. Tamam gidelim.
Köpek demin neydi onu bulmam lazım. Oğlum ne buldun sen burada demin? Hayvan çimen yedi. Muhtemelen hayvanın karnı ağrıyor. Karnı ağrıdığı için bazı hayvanlar çimen yiyor maalesef. Yani maalesef demeyeyim de doğanın kanunu bu. Onlar da yöntemini öyle bulmuşlar. Öyle az önce de ormanda mantar toplayanlar vardı. Geldiler, duymuşsunuzdur. Sorular sordular. Şimdi onlar da bilmedikleri halde bir mantar toplamışlar. Ben de görmediğim için sadece yorum yaptım ama tehlikeli mantarlar. Yani bilemiyorsunuz. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, kendilerini de videoya çekmek istemedim çok. Mantar bilmeyen lütfen toplamasın. Şurada çok güzel bir sürü geldi. Sürüler başka ileride, o yüzden biraz zoom yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü mantar avımızı bitirdik. Finalde yaklaşık 2 kilo kadar karabal kadın, 2 kilo kadar da kanlıca mantarı bulduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Her hafta iyi içeriklerle karşınızda olacağız. Şu anda mantar sezonu olduğu için biraz daha yoğunluğu bu tarafa verdik. Balık videolarımız da gelecektir. İyi günler dileriz.